Şimdi birincisi Avrupa Konseyi 1947.
Türkiye kurucusu.
Türkiye elbette kurucularından. Hemen bizi de, yani biz kendiliğimizden de gidiyor filan değiliz. Bunu kuran büyük devletler Türkiye'nin kurucu olmasını da istedikleri için ve biz de hevesli olduğumuz için kurduk. İki. 1949'da kurulan NATO. Biz 1949'da NATO kuruldu. Biz müracaat ettik. İsmet Paşa, yani İsmet Paşa Cumhurbaşkanı iken NATO'ya müracaat edildi. Şimdi burada bizim devletimizle ilgili iki hoş bir şey söyleyeyim ben. Efendim, müracaat etti İsmet Paşa. 1950 seçimi oldu. Demokrat Parti geldi. 1952 yılında Yunanistan'la birlikte biz NATO'ya üye olduk. İkinci kurumu, büyük organizasyonu budur. Üçüncü organizasyonu şimdiki adı Avrupa Birliği olan, orijinal adı, ilk kurulduğu zamanki adı, hatta 30 sene falan o addan geldi. Avrupa Ekonomik Topluluğu. Şimdi biz de onun Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun üyesiyiz. Gümrük Birliği ile tam full Avrupa Ekonomik Topluluğu üyesi olduk. Eksik kalan bölümü siyasi bölümü. Avrupa Birliği'ne geçtikten sonraki bölümünde bir eksiğimiz var. Onun da peşindeyiz. Yani onu da takip ediyoruz. Ara ara zafiyetli, bizim de zafiyetimiz oluyor. Bize hor davranışı da oluyor şeyin, Avrupa Birliği'nin. Ama netice itibariyle onun da takipçisiyiz. Biz bu üç organizasyonun da, Batı'yı Batı yapan üç temel organizasyonun da tam içindeyiz. Avrupa Konseyi'nde en büyük devletlerden tam eşit halde orada üyeyiz. NATO'da, NATO'nun en büyük devleti, en güçlü devlet kim olur? Amerika Birleşik Devletleri. Amerika ile tam eşit halde, o bütün kurumlarında, bütün karar alma mekanizmalarında daha doğrusu tam eşit üyeyiz. Avrupa Birliği'nde de Avrupa Ekonomik, yani Gümrük Birliği kapsamındaki bölümünde tam öyleyiz. Eksiğimizi de gidermeye falan çalışıyoruz.